Aile danışmanı, psikolog ve psikiyatr arasındaki farklar nelerdir diye sorduk. Bakalım biliyormuş muymuş sokak?
Bakalım.
Hadi bakalım.
Sosyal medya hemen hemen hepimizin bağımlılığı haline geldi. Özellikle pandemi döneminde cep telefonlarına daha çok alıştık ve internet uygulamalarında daha fazla zaman geçirir hale geldik. Peki ama sosyal medya insan ilişkilerini nasıl etkiliyor? Bütün bunların cevabını önce sizden sonra stüdyo konuğumuz Ezgi Güler'den alacağız. Aile danışmanı, psikolog ve psikiyatr arasındaki farkları sayabilir misin?
Tabii ki aile danışmanı dediğimiz meslek grubu genellikle hani insanlara e, sosyal hayatın faaliyetlerini anlatıp seans vererek ilerleyen bir meslek dalı. Ama psikiyatr dediğimiz olay aslında ondan çok farksız olmaksızın e, ilaç yazan bir meslek dalı diye biliyorum ben.
Şimdi aile danışmanı e, herhangi bir sorun olduğu zaman o sorunları çözmek için gidilir. Psikolog e, da o işi yapan doktorlara denir diye biliyorum. Psikiyatri de o dal yani, o bilim dalı.
Çok fazla e, zaten psikiyatri veya psikoloğa gitmiyorum. Onun için hani arasındaki o e, fark varsa da onu pek bilmiyorum.
Benim bildiğim psikologist şey ilaç yazar, öbürü de ilaç yazma yetkisi yok.
Psikolog ilaçsız tedaviyle, psika, psikiyatrist de ilaçlı tedaviyi uygulayan iki uzmanlık, farklı uzmanlıklar.
Yani birisi diyor tatbik şunu şunu şöyle yap diyor. Aile danışmanı da gerçi söylüyor ama ikisindeki bağlantı hemen hemen birbirlerine yakın yani durumda.
Aile danışmanı ailemizdeki bireyleri kişisel olarak yapacakları işlere göre yöneten, akıl veren, bana göre aile tabiriyle akıl hocasıdır. E, psikolog da şu andaki şu durumda hepimize lazım olan e, yüksek reçetesini, ihtisasını tamamlamış olan kişidir.
Çok, çok güzel.
<laughs> Çok tatlılar değil mi Ezgi'cim?
Aşırı tatlılar.
Aslında bir fikrimiz var, böyle bir fikrimiz var azıcık ucundan ama tam isabet ettiremedik bence sokakta.
Evet.
Şimdi senden uzmanından alalım. Ee, azıcık reçetesi olan mıdır? <laughs> Yoksa farklı mıdır?
O zaman psikiyatrdan başlayayım ben.
Hadi başlayalım.
Öncelikle en büyük farkı aile danışmanı, psikolog ve psikiyatr arasındaki en büyük fark psikiyatrların tıp fakültesi mezunu olması ve ilaç yazabilme yetkilerinin olması.
Evet. Hı hı.
Dolayısıyla herhangi bir cerrah gibidir aslında. İlk başta tıp fakültesinden mezun olup üstüne bir de psikiyatri, akıl ve ruh sağlığı bölümünde uzmanlık alırlar ve böylelikle çok ciddi hastalara, özellikle televizyonda son zamanlarda çok izlenilen dizilerdeki o kadar büyük hayat akışını etkileyecek hastalıklara ilaçlı tedavi yapan kişi psikiyatrdır. Psikolog ise üniversitelerin psikoloji bölümünden mezun olan ve sonrasında da iki yıllık eğitimle birlikte istediği alana uzmanlanan, uzmanlaşan genellikle klinik psikologlar vardır. Ve terapi yapan konuşma yöntemiyle karşı tarafı yargılamadan, eleştirmeden konuşma Terapisiyle karşı tarafın ne istediğini ya da ne düşündüğünü, hayattan beklentilerini yönlendiren kişidir.
Hı hı.
Aile danışmanı ise sosyoloji, psikoloji, hemşirelik ya da çocuk öncesi gelişimi, eğitimi gibi alanlardan mezun olan kişilerin daha sonrasında üzerine almış oldukları eğitimle birlikte bir hayat koçu da demeyeyim ama psikolog ya da psikiyatr kadar da çok yoğun hastalıkla mücadele eden kişilere danışmanlık vermeyen, daha böyle akıl veren, akıl da vermeyen, yönlendirmede daha soft konuşmalar yapabildiğimiz ve genelde aile ve çift danışmanı denmesi şu yönden: anne çocuk da gelebilir, iki sevgili de gelebilir, kuzenler de gelebilir, karı koca da gelebilir.
Hı hı. Hı hı.
İki kişinin olması gerekiyor aile danışmanlığında. Daha böyle bir çözülebilecek sorunlar var.
Aslında
Çok belli bir rahatsızlık ya da psikolojik olarak da bir travması yok.
hı hı.
Ama bir anlaşmazlık, bir iletişimde sıkıntı varsa aile danışmanıyla çözebilirler.
Hı hı. Aslında aile danışmanı biraz e, mevzular, sağlık çok fazla tehlikeye girmeden, değil mi?
Kesinlikle ön.
Önceden önlem alınabilmesi için gidilmesi gerekiyor.
Yani ilk çan çaldığında, ilk kriz anında e, ilişkide ya da iletişimde çözümsüz kaldığını düşünüyorsanız ikili ilişkinin, böyle bir destek alabilmeniz mümkün.
Hemen aile danışmanı. Hı hı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.